Eskil Belediye Başkanı Mustafa Zavlak, ilçedeki Meslek Yüksekokulu'na destek çağrısında bulundu. Zavlak, yaptığı açıklamada özellikle lise mezunları ve üniversite öğrencilerine seslenerek, Eskil Meslek Yüksekokulu'nun geleceği için herkesin üniversite sınav başvurusunu yaparak burada bir bölüme kayıt yaptırmasını istedi. Başkan Zavlak, açıklamasında şu ifadeleri kullandı. 3 Mart tarihinde sona erecek üniversite sınav başvurularınızı yaparak ilçemizdeki Meslek Yüksekokulu'nda herhangi bir bölümü tercih ederseniz, hem kendinizi geliştirme ve ikinci bir diploma sahibi olma fırsatı yakalayacak, hem de Eskil Meslek Yüksekokulu'nun geleceğine önemli bir katkı sağlayacaksınız. Başkan Zavlak, tüm Eskil halkını eğitime teşvik ederek, ilçedeki yükseköğrenim kurumunun gelişimine katkıda bulunmaya davet etti. Haydi, 7'den 70'e tüm Eskil halkını okumaya ve meslek yüksekokulumuza destek vermeye çağırıyorum diyerek sözlerini tamamladı. Bu çağrının, ilçedeki eğitim seviyesinin yükseltilmesi ve Eskil Meslek Yüksekokulu'nun güçlenmesi açısından büyük önem taşıdığı belirtilirken, bölge halkının bu fırsata ilgi göstermesi bekleniyor.